Şahane bir videodan herkese merhabalar. Adana'da yeni açılan Löpsss Döner'e geldim. Burası çok sevdiğim bir abimin yeri aslında. Çok güzel dönerler yapıyor, çok farklı dönerler yapıyor. Hemen içeri geçiyoruz. Evet, Celil Ustam'ın yanına geldik.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk, nasıl?
On numara abi her zaman biliyorsun.
Süper bir adamsın ya sen.
Eyvallah. Hemen başlayalım mı abi?
Hemen başlayalım.
Hemen başlayalım. Şöyle patatesler.
Neydi bu ürünün ismi?
Bu Harbi Löpsss Cello.
Harbi Löpsss Cello.
Löps.
Heh.
Hemen şöyle abi.
<laughs> En aşağı ne koydun?
Şöyle. Betonu döktük abi.
Tamam.
Zemini.
<laughs> Tamam.
Anladın mı abi? Hemen abi şöyle.
Turşu.
Kesinlikle abi. Şöyle az bir şey de Akdeniz marulu abi bak. Adana'ya özgü. Sarımsaklı mayonez abi.
Sarımsaklı mayonez. Bol bol ekliyoruz.
Kesinlikle. El yapımı ketçap abi.
Bu nedir? El yapımı ketçap.
Kesinlikle abi.
Çok güzel. Bu tavuk koymasak bile yenir gibi.
Kesinlikle abi.
Değil mi?
Hemen abi geldim. Şöyle.
Geldik. Tavuklar da geldi.
Kesinlikle abi. Hemen abi şöyle biraz.
Kimyon.
Kesinlikle abi.
Biraz kimyon.
Sen acıyı seversin abi.
Acı severim. Biraz pul biber. Şimdi ne geliyor?
Abi özel ustamın harbi sosu bak.
Patlatma zamanı mı? Gelsin abi. Harbi löps sosu mu bunun adı da?
Kesinlikle abi harbi löps.
<laughs> Harbi löps.
Harbi harbi löps. Şöyle abi.
<laughs> Çok güzel. Heh, finale yaklaştık herhalde artık.
Şöyle.
Nane dokunuşları.
Oo, olmazsa olmaz abi.
Ben naneyi çok yakıştırıyorum dönere. Sosla birleşince çok güzel oluyor.
Sana özel abi zaten. Kesinlikle abi sana özel. Sarımsaklı mayonez biraz zaten bir tık.
İsterim. Ben sarımsaklı mayonez severim.
Seversin abi biliyorum.
Şeklimizi yaptık.
Kesinlikle.
Hazır mı böyle?
Hazırız abi.
Eline koluna sağlık. Ne kadar bunun fiyatı şu anda?
Abi elli beş lira.
elli beş lira.
Harbi löps içinde yüz yirmi grama yakın, yüz on grama yakın katılıyor abi. Harbi löps.
Süpersin. Süpersin. Eline koluna sağlık.
Löps.
<laughs> Ben de şimdi tadına bakıyorum.
Kesinlikle abi.
Evet, masaya geçtik. Çok heyecanlıyız. Şimdi dönerimizi bekliyoruz. Ha, geldi dönerimiz. Eline koluna sağlık. Çok güzel olmuş.
Ne demek?
Tablo olmuş resmen.
Sen gelmişsin ya, şerefin var senin.
Harbiden tablo olmuş. Peki bunlar turşu mu? Normal havuç mu?
Normal havuç, bu da şalgamlı.
Bu da şalgamlı.
Aynen. Su, şalgam suyunda bekletilmiş havuç abi.
O zaman, o zaman. Süpersin.
Tam Adana işi, orijinal.
Ben, ben bununla başlıyorum o zaman. Oo, sadece bunu yemeye gelirim.
Bir tane de ben yiyebilir miyim abi?
Tabi tabi.
Canım çekti.
<laughs> Bu nasıl yeniyor abi? Tutayım direkt iyi mi?
Tut tut.
Bismillahirrahmanirrahim. Dalıyorum.
Allah çarpsın canım çekti.
Abi mayonez var ya, efsane, efsane. Sırf mayonez yemeye bile gelirsin buraya. Yemesi biraz zor ama buna değiyor gerçekten. Hatta buna yeni bir yeme yöntemi bile eklenebilir. Şöyle üstteki ekmeği alalım. Şöyle içinden alalım malzemelerden. <laughs> Elim biraz kirleniyor ama buna değecek. Hmm. On parmağını kullanman gerekecek.
Ekmeği çok güzel, sosu çok güzel, mayonezi çok güzel. Yani diyecek bir şey bulamıyorum. Gerçekten çok farklı bir döner. Patlıcan da içine çok yakışmış. En son nane dokunuşuyla taçlandırmışlar. Ben son lokmayı da sizin için yiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.